Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ücretsiz e, en sevilen, en beğenilen, beğenilen WordPress temalarını göstereceğim. WordPress temalarından bahsedeceğim. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Umarım sizler de bu temaları beğenirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolara da bakarsanız sevinirim diyorum ve isterseniz o temaları bulabileceğimiz siteye gidelim. E, Google'a yandan sekme açın ve Diyobi yazın arkadaşlar. Bu şekilde yazdıktan sonra şuradaki Diyobi'nin e, direkt sekmesine, sitesine tıklayabilirsiniz. Bu siteye geldikten sonra burada e, ücretsiz WordPress temaları, en iyi ücretsiz temalar yazıyor, tema yazıyor. E, buradan bulabileceksiniz ama siz girdiğinizde e, bu aşağılara aşağılara gitmiş olabilir. O yüzden şu arama kısmına videoya üç yüz altmış ile girdim. Ücretsiz WordPress temaları yazarak araya aratabilirsiniz. Arattıktan sonra direkt çıkacak. Ücretsiz WordPress temaları yazın, çıkar. Ücretsiz WordPress de yazsanız çıkar büyük ihtimalle. Tıkladıktan sonra karşımıza burada e, en iyi temalar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çok kişi beğenmiş. İnternet ortamından araştırdım. En çok beğenilen, en güzel mobil uyumlu WordPress temalarını sizler için derledim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane e, site olarak ayarlamışım, tema olarak ayarlamışım. Ön izlemeleri de mevcut. İndirme linkleri de mevcut arkadaşlar. Linklerde herhangi bir reklam yok. Merak etmeyin. Kolaylıkla tıklayabileceksiniz. Mesela buna gelirken demo için buraya tıklaya tıklıyorsunuz ve bu temanın demosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde güzel bir bence görsel efektle başlıyor. Sonrasında alt kısımlara doğru iniyoruz. Tema bu şekilde kategorilere ayırabiliyorsunuz temayı. Bence gayet şık ve güzel duruyor. Buradan da ilerliyor mu? Evet evet. Böyle bir tema. Bu temayı indirmek isterseniz eğer şuradan indirmek için buraya kısmına tıklıyorsunuz ve buradan temanın adı da yazıyor zaten. WordPress olarak da WordPress'in zaten orijinal, yani sıkıntı yok. Download'a basıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu temanın indirme kısmı bu şekilde. Color Mag'e bakalım isterseniz. Bu temayı ben de kullandım. Açıklama kısımlarını da okuyun. Ee, yani bilgi de edinin nasıl bir şey olduğunu. Buraya tıklıyoruz tekrardan ve temaya giriyoruz. Çok da güzeldi. Çok da beğenmiştim. Yine kategoriler oluşturuyorsunuz. Siz de buraya spor kategorisi, e, buraya yemek, işte yaşam, haberler, news, yeni haberler, teknoloji haberleri falan bu şekilde bir tema oluşturabilirsiniz. Bence bu da gayet güzel. Dediğim gibi ben de kullandım arkadaşlar. E, sonrasında bunu da kapatıyoruz ve diğer temamıza geliyoruz. Kişisel blog temasıymış bu da. Buraya tıklayarak tekrardan bu temanın görüntüsüne bakıyoruz. Bu kişisel tema, yani e, kendiniz blog, işte bir şey, bir yerlere gidersiniz, gezersiniz veya başka bir şeyler koyarsınız veya bu temayı beğenirseniz de ona göre kendiniz de ekstra bir konu ekleyebilirsiniz. Bu da böyle, bu da güzelmiş. Büyük ekranda resimler ileri geri ileri geri yapıyor. Ee, güzel bir temayla bununla da karşınızdayız. Sonrasında bu tema geliyor. Hepsine teker teker bakıyorum ki e, benle birlikte sonra siz de girer bakarsınız tabii ki ama hani tekrardan buradan göstermiş olayım. Yine burada ileri geri kısımları var. E, sonrasında bölümleri oluşturup bölümlere ayırıp koyabiliyorsunuz.
O yukarı çıkma kısmı buradanmış. Mesela benim temada sağ kısmında, sağ alt köşede burada yukarı atıyorsunuz. Temanın rengi de hoşmuş. E, emoji şeyler de burada, sosyal medya ikonları. Tamam, bunu da gördük. İndirme kısmında da buraya tıklıyorsunuz. Yine WordPress'in kısmına atıyor ve download diyerek e, ücretsiz indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Son e, e-ticaret sitesi. Burada WordPress e-ticaret sitesi. Buraya tıklayarak indirme kısmını önce bir göstereyim. Evet arkadaşlar, buradan bu ücretli mi olmuş galiba? Ee, ücretli olmuş olabilme ihtimali yüksek ama WordPress'ten siz bir ismini aratıp tekrardan bakarsınız. Ee, şuradan demoya tıklayalım. Demo olarak da görüntüsünü görelim. Bu da çünkü e-ticaret hani kolay kolay da ücretsiz yapmazlar ama yapmışlardı. Koydum. Şu an ücretliye çevrilmiş galiba. Tekrardan bir bakarsınız siz. Bu şekilde bir e, tema. Bu da e-ticaret sitesi teması. Benim temamı soranlar oluyor. Diyobi'nin temasını soranlar oluyor. E, diyorlar ki sen bu temayı nereden buldun? Temanın adı ne arkadaşlar? Bombox diyor olması lazım. Yanlış yaz söylemiyorsam. Şuraya tıklayayım. Bombox orijinal. Aynen bu. Bu temanın adı. E, ben de bu temayı e, oradan aldım ama bu ücretli, e, ücretli bir şekilde alındı. Yani ücretsiz temaları istiyorsanız dediğim şekilde buraya gelerek şu arama kısmından e, WordPress temaları yazarsınız. Hatta şuraya tekrardan bir yazalım. WordPress, tek WordPress yazıp aratalım. Tek WordPress yazmama rağmen çıktı. O yüzden WordPress yazarak da aratabiliyorsunuz söylemiş olayım. E, siteyi direkt kapattık. Tekrardan bir gireyim. Diyobi nokta com sitesine de açıklama kısmında da link var. Diyobi yazarak tıklayarak gelebilirsiniz bu siteye. Ama şuradan Diyobi yazıp Diyobi yazıp gelen siteye buradan linki tıklayarak da girerseniz daha daha güzel olur. Sonrasında buraya WordPress yazarak yazıyı bulabilirsiniz ve temaları ücretsiz bir şekilde görüp demolarına bakıp tıklayıp indirebiliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video, güzel, umarım güzel temalardır. Ee, sizlere faydalı olabilsem ne mutlu bana. Bir dahaki videolarda e, görüşmek üzere diyorum. Bu videoyu burada kesiyorum. İyi günler, hoşça kalın.